<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I
Midede biraz şişlik olsa da form bu şekilde.
how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes. Made
Yağmur biraz azalmaya başladı. Bildiğiniz üzere kardiyolarımı ormanda yürüyüş şeklinde yapıyorum.
all the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day.
Altı buçukta kalktım. Kahvemin suyu ısınırken biraz uzanayım dedim. Kafayı bir koydum, bir buçuk saat uyumuşum. Saat sekiz oldu. Onda fitness dersim başlıyor. O yüzden şimdi bir an önce kahvemi alacağım. Kahvemi aldıktan sonra görüşürüz. Şimdi size dünkü videodan bir kesit göstereceğim. Onun dışında şu ağzımdaki lastiklerle konuşmak gerçekten zor oluyor. Çenemi fazla açamıyorum. Biraz kasıyormuş gibi konuşuyorum ama yapacak bir şey yok. Önce sağlık. Şimdi son sete giriyorum. Bu arada tekrar sayıları otuz, on beş, sekiz, altı, altı, altı şeklinde altı set. Az önce yanlış söyledim. Midemde şişlik olsa da karnım açılmaya başladı. Yarışa son yirmi dokuz gün kaldı. Geçen sene sekiz hafta kala kupkuruydum. Bu sefer yavaş bir şekilde kuruyoruz. Emin adımlarla gidiyoruz. Bir aksilik olmazsa oranın içinden geçeceğiz. Şimdi hemen giyinip kardiyoya gidiyorum. Belki kafam eserse yolda da bir şeyler söylerim dostlarım. Yağmur biraz azalmaya başladı. Bildiğiniz üzere kardiyolarımı ormanda yürüyüş şeklinde yapıyorum. Günde beş yüz gram tavuk, iki yüz elli gram somon yediğimi duyanlar, o İlhan Fitness sen zenginsin. Bu spor zaten zengin sporu. Bizde para olsa biz de yaparız. Biz günde yarım kilo makarna anca yiyoruz diyenler var. Lan bırakın bu işleri. Şartlar kötü, ekonomi çok kötü, bunu biz de biliyoruz da. Kimse kusura bakmasın yani. Herkes bin beş yüz liralık ayakkabıyla geziyor. Her gün kafelerde oturuyorlar, takılıyorlar, manitaya para yediriyorlar. Ondan sonra İlhan Fitness zengin bu sporu yapıyor. Bakın bu altımda gördüğünüz pijama. Bu pijama yirmi beş lira. Caddeye, Mecidiyeköy'e, Ortaköy'e, oraya buraya her şeyle bu yirmi beş liralık pijamalarla gidiyorum. Ondan sonra Bu altımda belki görüyorsunuzdur. Tam açıya bakamıyorum ama bu görmüş olduğunuz ayakkabı altmış lira. Öyle neden aldım bilmiyorum ama bir keresinde almıştım. Kardiyolarımı bu altmış liralık ayakkabıyla yapıyorum. O yüzden bahane üretmeyi bırakın. Bu bahaneleri geçin. Ne kadar çalışırsanız o kadar şansınız yüksek olur. Mesela ben şimdi bildiğiniz üzere yarışa gireceğim zaten. Bu yarışma hazırlık vlog. Yarışmada kategori dolu mu geldi? Çok mu iyiler vardı? Olsun, bu bahane değil. Benim için bir tecrübe olur. Kazanırsam da tecrübe, kazanamasam da tecrübe. Biz bu işi bir seferlik yapmıyoruz. Bir sürü insan var. Gidiyorlar spor salonunda biraz karbonhidrat yüklüyorlar. Adaleleri şişiyor, birazcık büyüyorlar, hacimleniyorlar. Kendilerini hemen yarışçı sanıyorlar. Ondan sonra yarışa gidiyorlar, final bile yapamıyorlar. Bakıyorlar formları bok gibi. Ondan sonra bir kere denedim de yarış güzel bir şey değil ya. Ben tamamen antrenörlük yapacağım, yarışmayacağım. Yarış boş iş. Böyle konuşuyorlar. Niye? Kendileri başaramadılar. O yüzden bok atacaklar. O yüzden bizde pes etme diye bir şey yok. Kazanana kadar durmak yok. Kardiyodan sonra görüşürüz dostlarım. Gün içinde neler yaptığımı, günümün ne kadar dolu olacağını göreceksiniz. Bu arada kardiyoyu bitirmeme son iki üç dakika kaldı. Bitti sayılır. O yüzden tempoyu bir tık düşürdüm. Soğuma gibi düşünün. Şimdi hemen eve gider gitmez hızlı pratik olarak kahvaltımı hazırlayacağım. Kahvaltıdan sonra saat onda hemen fitness eğitimi başlıyor. Saat on ikiye kadar. on ikiden bire kadar aram var. Yanlış hatırlamıyorsam saat birden dörde kadar aynı şekilde devam ediyor. Normalde saat ondan altıya kadar devam ediyor. Sadece bir saat aralık var ama bugün tempo biraz daha düşük. O açıdan iyi. Ondan sonra buradan üç saat yol gidip salona gideceğim idman yapmaya. üç saatte dönüş. Yollar uzun ama sıkıntı yok. Bazen uyuyoruz. Bazen anatomi falan çalışıyoruz. Hiçbir problem yok. Her zaman kendimizi geliştirmemiz lazım. Sadece spor anlamında değil, her anlamda. Zaten onun için de size bayağı bir katkıda bulunacağım. Gidip bazı siteler var. Yabancı hocalarla konuşmak için aylık bilmem ne kadar dolar para veriyorsunuz boş yere. Ben zamanında dil okuduğum için İngilizce size şunu söyleyebilirim. Ben birçok kız buldum yabancı. Hepsinin Instagram'ını aldım. Bazılarıyla yazıştım, bazılarıyla görüntülü konuştum. Hem hoşlanabileceğiniz tarzda insanlarla konuşursanız daha çok hoşunuza gider. Hemen çalışmayı bırakmazsınız. Hem de beş kuruş para ödemiyorsunuz. Bunu nereden nasıl yapacağınızı da size gösterebilirim. Böyle bir şey isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz.
Ve tekrar tekrar kardiyodan sonra görüşürüz. Kardiyodan geldim ama akşam kardiyomu biraz daha uzun tutmayı planlıyorum bugün. Şimdi bir vakum yapıp hemen kahvaltımı hazırlayacağım. Çünkü yirmi dakika sonra dersim başlıyor. Derse geç kalmamam lazım. Sehpa, sandalye gibi bir yere tutunarak da yapabilirsiniz. Ben bazen böyle yapmayı tercih ediyorum. Hatta size göstereceğim bu seti bu şekilde yapacağım. Evet. dört set yaptım. Şimdi beklemeden hemen kahvaltıyı hazırlamaya geçiyoruz. Şimdi hemen kahvaltımı hazırlamaya başlıyorum. Kahvaltım hazır. Derste başlamak üzere. Hemen kahvaltıyı yaptıktan sonra derste not almam gerekiyor. Biliyorsunuz ne yapıyorsak en iyisini en iyi şekilde yapmamız gerekiyor.
Maalesef ders planlamasında küçük bir değişiklik oldu. O yüzden acilen hemen yemeğimi hazırladım. Şimdi ikinci öğünümü yiyorum. Bu öğünde elli gram pirinç, salatalık ve iki yüz elli gram tavuk var. Dersi dinlerken yemeğimi bitireceğim. Yemeği bitirdikten sonra zaten dört gibi saat ders bitecek. Dersten sonra diğer öğünleri falan hazırlarım. Ondan sonra da bugün idmana gideceğiz. Ve form kontrolü yapacağız. Onları da sizlerle paylaşacağım. Salona geldim. Şimdi biceps triceps çalışacağız. S barbell curl'la başlıyoruz. on beş, on iki, on, sekiz, altı, altı tekrar şeklinde altı set yapacağız. on beş tekrarla başlıyorum.
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative, I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show 'em what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let 'em win, I'll take a stab. I wanna chase a bag, I wanna weigh, I could change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch. I'll give up everything if I could see my dreams.
Şimdi son sete giriyorum.
Don't let go. Don't let go. I'll make things right, 'cause I'll do anything to make what I want a reality.
I just wanna find a way out, sick of the venom in my brain. Running from
Kilo hafif geldi. Bir beşer kilo daha onar kilo takacağım. Ondan sonra son bir altı tekrar seri daha yapacağım. Son bir set. Ondan sonra diğer harekete geçiyoruz. Diğer hareketimiz incline dumbbell curl. on, on iki, on beş şeklinde drop set yapacağız. Gerçekten muazzam pump yapan bir antrenman.
I'll give up everything daunting life if I can see my dream, make things right, 'cause I'll do anything what I want a reality. I'll give up everything daunting life if I can see my dreams.
On tekrar zar zor çıktı. Şimdi beklemeden hemen giriyoruz.
Gerçekten bu hareketteki son seti bayağı tükendim. on iki tekrar yapmam lazım, beşte kaldım. Oh, hiç çıkmıyor. O yüzden şimdi hemen bir değişiklik yapıyorum. Maksimum tekrar yapacağım şimdi çıktığı kadar. Oh. Oh. Evet. İki buçuk kilo ile sekiz tekrar çıktı. İki buçuk kiloyla da muazzam bir pump yakalayabilirsiniz. Gidip amele gibi on beş yirmi kilo ile çalışmanıza gerek yok. Şimdi üç set yirmi tekrar barbell curl yapıyorum. Dar tutuş şeklinde.
I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say. six A M and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the A M that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true.
Bunu iki set daha yapıyorum. Ondan sonra triceps'e geçiyoruz. Şimdi rope push down'la rope wrench triceps'i süper set şeklinde yapacağız. Onar tekrar şeklinde.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about, have your fucking cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, bitch I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe.
Zar zor çıktı. Bu arada gerçekten bayağı acıktım. Bu hareketi tamamladık. Bundan sonra son iki hareketimiz kalıyor. Onları da tamamladıktan sonra idmanı bitiriyoruz.
Just tell me that I can. Just tell me that I can. Please say anything negative, cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my fucking mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big boss, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient.